Geliyor. Hıdırlık hafızları geliyor. Gel Ayşe, gel Fatıma, gel Amine, gel. Gel ki sen geliyor. Geliyor. Hayrettin Karaman hafızları geliyor. Geliyor. Hastalara şifa, dertlere dermanlar geliyor.
Kim ki hürmet eylemez etmez amel ahkam ile.
Belediye Başkanım, programımızın onur konuğu Sayın Genel Müdürüm, merasimimizi yönetecek olan çok kıymetli kurtarıcımız ismini her anışımızda elimizi sinemize götürüp sallallahu
اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن. واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم، واغفر لنا ذنوبنا لنا رسوله النبي الهاشمي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين. سعادة وبكل سورة سلامة وبكل جزء جزاء.
Doldurursa Hazreti Kur'an ile, sadrını kim doldurursa Hazreti Kur'an, kalbine hikmet dolar, aşk ile hayran olur. Olanlar alim-i irfan olur. Vakıfı mana olanlar alim-i irfan.
Hıdırlık 3. grup hafızlarımız hazır olsunlar.
Tahfif eyleyen küfre gider münkir gibi. Hiçbir zaman terkü ihmal eyleyenler akibet.
260 hafızımızın bir araya geldiği bir programda hep birlikteyiz. Sayın Valim, kıymetli misafirler, bugün hamd ve şükrümüzü bir kere daha artıracağımız günleri artırmamız gerekiyor. Şöyle ki, belki bugün pek çok kimse farkına varamasa da, Kur'an kurslarımız, hafızlık proje okullarında yetişen hafızlarımız Türkiye yüzyılına adını altın harflerle yazdıracaktır inşallah.
Sevgili hafızlarımız, bugün sizin gününüz. Bugün kutlu ve mutlu gününüz. Her türlü güzellikler sizlerle birlikte olsun. Olmaz da inşallah. Bundan sonraki hayatınızda zorluklarla, sıkıntılarla karşılaştığınız zaman hafızlığınız, hızırınız olsun. Hepinize Kur'an'ı bir hayat yaşamayı Rabbim nasip etsin inşallah.
Öncelikle şunu bilmelerini istiyorum. Bu dünya hayatında Allah'ın bir insana verebileceği en büyük şeref ve payeye nail olduğunuzu hiçbir zaman aklınızdan ve zihninizden çıkarmayın. Çünkü bu dünyada bir insana bahşedilmiş en büyük şeref, en büyük nimet hafızlık nimetidir. Hafızlarım, şunu bileceksiniz, biz yolun başındayız. Hafızlığımızı bitirdik ve ikmal ettik elhamdülillah. Ancak daha bizim işimiz bitmedi. İnşallah hafızlığımızı taçlandıracağız. İmam Hatip liselerinde, ilahiyat fakültelerinde okuyacağız. Ve bu millet için, bu devlet için inşallah gece gündüz demeden, durdurak bilmeden saygı gayret göstereceğiz ve çalışacağız, didineceğiz. Neden böyle söylüyorum biliyor musunuz? Çünkü Türkiye dünyanın, hafızlar da bu ülkenin umududur da onun için söylüyorum. Hafızlar bu ülkenin en büyük umududur, onun için söylüyorum. Bugün Diyanet İşleri Başkanlığı olarak, bugün Türkiye'nin dört bir tarafında 4-6 yaş grubu Kur'an kurslarında Rabbimizin kelamını öğrensin diye Hz. Muhammed Mustafa Aleyhissalatu Vesselam'ın örnek ahlakı ile ahlaklansın diye 4-6 yaş grubu Kur'an kurslarımızda bugün ülke çapında 190 bin yavrumuz eğitim görmekte, hamdü senalar olsun. Bugün ülkemizin dört bir yanında hafızlık kurslarımızda 84 bin evladımız hafızlıklarını tamamlamak için, hafızlıklarını ikmal etmek için çaba gösteriyorlar. Elhamdülillah. Cenab-ı Hakk'a sonsuz şükürler olsun. Bugün ülke çapında hafızlık belgesi verdiğimiz, hafızım diyerek o belgeyi alan kişi sayısı hamdü senalar olsun 190 bini geçmiş durumda. Cenab-ı Hakk'a sonsuz şükürler olsun.